Şimdi devam edelim. Biz bunları yaşarken Cumhurbaşkanı Erdoğan neler anlatıyor ona bakacağız sizlerle birlikte. E şimdi elçilerle ilgili, on büyük elçiyle ilgili dedi ki ben talimatımı verdim. E, persona non grata demedi de istenmeyen adam ilan edilecek onlar dedi. Dolar yukarı yönlü harekete başladı. Dün Eskişehir'de kadınlarla buluştu Cumhurbaşkanı Erdoğan, soruları da yanıtladı. Bir katılımcı baba adaylarına tavsiyeniz var mı diye sordu. Öncelikle dedi Cumhurbaşkanı, gençler erken evlensinler, geç evlenmesinler, geç kalıyorlar ve üç veya dört çocuk tavsiyesinde bulundu yine.
Tabii özellikle yeni kuşaklarda evlenmeye ve çocuk sahibi olmaya karşı bir mesafe, en azından son dönemlerde bir gecikme görüyorum. Gençler biraz daha erteleyelim havasındalar. Gençlerimizin evlilik ve çocuk konusunda ne kadar erken yol alırlarsa hayatın güzelliklerini o kadar çabuk yakalayacaklarına doğrusu ben inanıyorum. Bunun için de her katıldığım nikahta mutlaka diğer tavsiyelerin yanı sıra en az üç dört çocuk tavsiyesinde bulunuyorum.